Bu yıl yaklaşık sekiz milyon Avea'lı olmayan insan eski operatörünü bıraktı. Ancak hala operatörünü bırakamayanlar var.
Vallahi bu menete çok genç yaşta başladım. Tabii o zamanlar daha da bilinçsiz bir insanım. Yani bazen bundan günde iki paket falan aldığım oluyor. Hani bunu hesaplasan herhalde bugüne dek bir araba parası yatırmışımdır yani. Tabii önce kafada bırakmak lazım. Da o zamanlar <laughs> havalı bir şey zannediyoruz. <laughs> Bütün arkadaşlarımı kaybettim ya. Hepsi teker teker bıraktılar. Bir ben kaldım böyle bırakamayan. Yapayalnız. <laughs> Gençlere tavsiyem buna kesinlikle başlamasınlar yani. Avea'nın bununla ilgili programları var. Onları araştırsınlar, okusunlar. Yardım hattı var, orayı arayabilirler. Hani bu meneti kullanmanın faturası çok ağır. Lütfen bilinçlenelim.
Siz de milyonlarca insan gibi eski alışkanlıklarınızdan kurtulmak ve Avea'ya geçmek istiyorsanız bizi arayın ya da en yakın Avea bayisine gelin. Ne de olsa hayat Avea'lıya güzel.